Merhabalar arkadaşlar, ben Armağan'la Tarot. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Güneş veya yükselen burcu Başak, Boğa ve Oğlak olan kişilere EXPARTNER size geri dönüş yapacak mı, yapmayacak mı? Bununla alakalı mini bir açılım yapacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Size uyanları aldım kabul ettim diyerek 777 yazarak manifestleyebilirsiniz. Size uymayanları iptal iptal diyerek arkadaşlar evrene teslim edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Güneş veya yükselen burcu Başak olanlar veya haritasında, doğum haritasında stelyumu olanlar, toprak etkili olan kişiler enerjiye dahil olabilirler arkadaşlar. Aynı zamanda beğeni takip ederseniz, paylaşım yaparsanız tamamen beğeni paylaşım yapanlara ve takip edenlere niyetlidir. Bilginiz olsun. Bakalım. Aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Tekrardan bir barışma var mı yok mu? Buna bir bakalım. Şimdi öncelikle karşınızdaki insan bir kere net olarak burada toprak grubu enerjisini aldım arkadaşlar. Aslında toprak ve su enerjisi grubu. Şimdi karşınızdaki insan dışarıdan bakıldığı zaman çok şey vaat eden fakat kendi içinde aslında duygusal yapıda olan bir karakter olarak görünüyor. Fakat bu kişinin ikili ilişkilerde bugüne kadar yaşamış olduğu tecrübelerden kaynaklı olarak bu kişinin dışarıya karşı yansıması birazcık daha mesafeli, resmi ve soğuk bir yapıda olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun haricinde de birazcık kendi içinde duygu anlamında dengesiz ve size karşı da manipülatif olarak hissettim. Yani şöyle söyleyeyim, haklı olduğunuz konularda sizi manipüle ediyor olabilir. Doğru hissettiğiniz noktalarda hayır öyle değil başka türlü bir gibi açıklama yapabilir. Ya da sen yanlış anlamışsın gibi açıklama yapabilir. O yüzden arkadaşlar karşınızdaki insan birazcık daha böyle elle tutulur ve somut şeylere değer veren ve yatırım yapan bir karakter olduğu için bu kişi arkadaşlar ben şöyle hissettim, ben böyle hissettim gibi gitmemeniz gerekiyor. Bu da bu açılımın uyarısı olsun size. Yani spesifik olarak net bir nedenlerle, somut belgelerle gitmeniz gerekiyor. Onun haricinde baktığımda arkadaşlar size karşı duygusu var mı? Evet var ama benim burada hissetmiş olduğum durum bu ilişkinin başında ilk etapta bu kişi size birazcık daha bedensel hazlarla, tutkusal hazlarla yaklaşmış olabilir. İlişkinin devamında ve sürecinde aslında burada birbirinizin hayatına bir şekilde girmişsiniz olarak görünüyor. Yani bu kişinin siz enerji dünyasında, hayatında, dünyasında, zihninde, fikirlerinde varsınız arkadaşlar. Tekrardan bir geri dönüş olacak mı? Evet, tekrardan bir geri dönüş olacak. Ama kupa şövalyesi burada birazcık dengesizdir. Evet, sana bir adım atacağım ama bununla alakalı halen daha gelgitlerim var. Yani burada aslında net somut bir şey yok. Yani burada somut olan şey kişinin kendisi arkadaşlar. Evet, karşınızda bir insan var. Bir adım bekliyorsunuz ama karşınızdaki insan atması gereken adımdan tam olarak emin değil. Yani birazcık gelgitler yapıyor olarak görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da tamamen aslında o adımı size attırmaya çalışıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi dünya kartı verdiği için Şimdi ilişkinizin boyutunu, sürecini ya da yaşantısını bilemem. Şimdi bir tek Başak siz yoksunuz şu an beni dinleyen değil. Bir sürü Başak var, bir sürü Boğa ve Oğlak var arkadaşlar. O yüzden bu bir uzak mesafesi ise, ilişkisi ise de aynı şey geçerli. Bu aynı evde yaşamayı da anlatır aynı zamanda. Muhit, mahalle gibi ortamları da anlatır. Dünya kartı burada hem uzaklığı hem yakınlığı hem de aranızdaki bir bağlantıyı da anlatır. Ama unutmayın ki karşınızdaki insan bedensel hazlara önem veren ve birazcık cinsellik temalarına da düşkün olarak görünüyor. Bilginiz olsun. Bu bazen de kişinin maddiyatla alakalı olarak, yani para kazanmak ve kaybetmekle ilgili bir takım bağımlılıkları da anlatır. Bilginiz olsun. Nedir bu? Spekülatif yatırımlara karşı ilgisi olabilir. Peki bir tane daha kart çekelim. Sizi nasıl görüyor? Şimdi karşınızdaki insan aslında şöyle. Şimdi her ne kadar bu ilişkiye değer veriyor olsanız da, her ne kadar karşınızdaki insanı bir şekilde idare ediyor olsanız da normal şartlarda eyvallahınızın olmadığını, bir şeyleri aniden yıkabileceğinizi, yıkıp çekip gidebileceğinizin de farkında olarak görüyor. Bilginiz olsun. Ama yani dediğim gibi gözden çıkartmamış. Evet, suni bir ayrılık var. Kesin ayrılık dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz ama kesin değil. Bu kişi tekrardan ani bir refleksle geri dönecek ve tekrardan sizinle ilişkiyi başlatacak olarak görünüyor. Peki zaman almaya çalışıyorum. Yani şu an için sizin için zaman vermedi arkadaşlar. Bunun için birazcık daha lütfen bekleyin derim ben size. Bu beklemediğiniz bir anda ve zamanda olacak. Büyücü kartına bakarsak ve bu kişiden bir iletişim gelecek. Yazılı bir iletişim. WhatsApp'tan yazabilir, sosyal medyadan yazabilir, mailden yazabilir. Bununla da alakalı güzel bir geri dönüş alacaksınız. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol beğeni yapalım, paylaşım yapalım. Takip ederseniz enerjiye dahil olursunuz. Size uymayanları evrene teslim edebilirsiniz. Size uyanları da aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. 777, 888 gibi manifestlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.